Yavrum bana diyor ki, baba diyor, neden depremleri veriyor Allah diyor. Neden selleri veriyor diyor. Sonra neden savaşlara izin veriyor diyor. Dedim ki yavrucuğum, Allahu Teala'nın bize ilk emri Peygamberimiz vasıtasıyla okudur. Oku dediğinde de Peygamberimize verilen bir kitap yoktu. Yaratılışından başlayarak bütün kainatı Allah'ın yazmış olduğu kanunları, yaratılışa yaymış olduğu aslında her biri ayrı bir mucize olan harikulade detayları okumamızı, bütün bu tümden gelen yani detaylara yayılmış olan harikuladelikler üzerinden kendi kudretini, yüceliğini, bilgeliğini kavrayıp ona böylece iman etmemizi takdir ediyor. Bu esnada mutlak olarak harikulade bu düzene hükmedici Rabliğini tanımamızla beraber bize yüklediği sorumlulukları da okumamızı istiyor. Kainatta topraktaki minerallerin, işte bitkilerin oluşmasını temin ve tesis etmesi gereken tabiat olaylarının gerçekleşmesi için ilk dönemden beri zaten depremleri yazmış. Bu Allah'ın takdir ettiği bir durum, bir detay. Her birimizin başına gelecek olan bir bela ve ceza olmaktan öte bunları yorumlamamızı ve kul olarak yaratıcının yani kendisinin bize takdir ettiği sorumluluğa göre doğru yerlerde, doğru yöntemlerle, doğru usuller üzerine konutlar inşa etmemiz okumamızın bir yöntemi, bir bakış açısı diye arz ettim. Suyun akmakta olacağı kesin olan ve bu tarih içerisinde de deta, defaatle kendini ispatlamış ve göstermiş olan dere yataklarını da ya da suyun akıcı yol güzergahlarını bina yapıp yapmamak konusundaki okumamız da aynı kavram içerisinde. Bütün bu tedbirlere rağmen üzerimize gelenler, Eyüp Aleyhisselam'ın karşılaştığı imtihanlar gibi nice hikmetleri barındıran, bazen bizim, bazen de bizim üzerimizden insanların sorgusu. Allah hiçbir zaman şunu demedi: Bana iman ederseniz hiç depremle karşılaşmayacaksınız. Hiçbir zaman selle karşılaşmayacaksınız. Hiç fırtına, afet görmeyeceksiniz. Hiç savaşa tanık olmayacaksınız demedi bilakis. Allah'ın kudretiyle yeryüzünde bilgelik üzerine kulluğumuzu icra etmemiz için halife olarak tarif edilip gönderildiğimiz hayat düzenimiz içerisinde sorumluluğumuza bağlı bir hayat yaşarsak, iyi bir kul ve Müslüman olarak, iyi bir insan olarak yaşarsak, bu doğaya ve tabiata çizilmiş olan kanunları anlayarak bir düzeni, nizamı kurmamızı temin etmemiz gerekmiş olacak. Öyle olunca da fay hatlarının netleşmiş olduğu yerde binalar yapmamış olacağız.
Yapım e, maddeleri olarak kullanmış olduğumuz ürünlerde kalitesiz, maldan çalan ya da kullanılmaması gereken bayat ürünleri, adi ürünleri kullanmamış olacağız. Böylece binalarımız yıkılmamış olacak ya da kuvvetli ve kudretli binalarımızdaki tedbirlerimizle ahizelerimiz düşmemiş, aynalarımız kırılmamış, gereksiz vitrindeki parçalar yeryüzüne, yere, odaya saçılarak yaralanmamıza sebebiyet vermemiş olacak. E, herkese savaşlarda kötü insanlara dur diyebilecek e, güç ve kuvveti temin ve tesis etmek, bunu okumamızla alakalı bir şey. Kainatı böyle okumamızı Allah Azze ve Celle emrediyor ve helal dairede güç biriktirmemizi, zalimlere dur diyebilecek bir sistemi oluşturmamızı, onların e, yapay zekalarla desteklenmiş teknolojik altyapıları birimleriyle yayılmış ve yaygınlaşmış olan silah güçlerini hackleyecek, dur diyecek yazılımları oluşturabilmeyi okumamızı bize gösteriyor. Yani A kişinin başına gelen sadece A'nın imtihanı değil, ona karşı göstereceğimiz refleks, durum, tavır ve tepki de bizim imtihanımızdır yavrucuğum dedim. Ha, çok iyi anladım babacığım deyince siz kardeşlerimize de, küçük evlatlarımıza da, büyük abilerimize de bir hatırlatıcı bilgi olarak arz etmek istedim. Allah Azze ve Celle kendini ilk başta Rahman ve Rahim olarak, sonsuz şefkat ve merhametin sahibi olarak tanımlıyor. Öyleyse depremler, yangınlar, tsunamiler, afetler ve istemsiz olarak karşımıza çıkan savaşlar, eğer bunlar karşısında hala acziyet içerisindeysek, devlet başkanları, mühendisler, mimarlar, yapımcılar, kent yönetmeliğinde bulunanlar, anlaşma yapıp projeyi üstlenenler, projeyi üstlendirmek üzere olaya anlaşmayı yerine getirenler, ödeneği sağlayanlar, takip edenler, takipçiler, bütün bunların her biri olayı okuyup okumamalarıyla, okuduklarına göre hareket edip etmemeleriyle mesuldürler. Savaşlar da böyle, seller de böyle, depremler de böyle. Biz gücümüz yettiği kadar fettakullâhe mestata'tum, Allah'a karşı gelmekten sakınma hukukunu, Allah'a karşı gelmekten sakınma karakterize özelliğini, takvayı, imanı böyle yorumlayıp çerçevelememiz gerekiyor. Kusursuz insan değiliz ama mazeret sayılabilecek kusurlarımız çözüme yönelik gayretlerimizde saklı. Bu gayretlerimiz bizi hak katında ve halk nezdinde belli bir aşamaya getirecek. Bütün tedbirler alınmış, en kaliteli ürünler kullanılmış, her türlü istişare gerçekleştirecek plan ve projeler yerine gelmişse, buna rağmen gelenlere karşı zaten çoğunluk merhamet ve vicdan içerisinde yaklaşıp üstesinden gelmeye odaklanacaktır. Gazze'deki, Doğu Türkistan'daki savaşlarda böyle. Ekonomik olarak ambargolar, silah saralarak mukabele edilebilecek üretimler, toplumsal olarak olayı güncel tutacak aktiviteler, onlar yüz yıl sonrasını hatta bin yıl sonrasını hesaplayarak hedef yaptığı gibi, Bugününden Selahaddinleri, bugünden ikinci Mehmetleri, Akşemseddinleri, Fatihleri yetiştirebilecek bir kısa, orta, uzun vadedeki hesapları okumak bütün bu okunun içerisine giriyor. Evet, namaz ile ruh dengemi inşa etmemi, fizik ile o ruh dengemin yeryüzündeki sünnetullah'a ve sıbgatullah'a uyacak olan usulce yeşertmemi temin edecek bir karakterizeyi, karakteristik ruh haline de benim ruhuma işlemesi gerekiyor. Eleştirmekten, söylemekten ve söylenmekten icraate fırsat bulamayanlar bunu anlayamayacaklardır ama zaten öleceğimiz, zaten ölmek için ya da Necip Fazıl'ın dediği gibi zaten içinden canlı çıkamayacağımız dünya hayatında iyi bir kul ve karakterli bir şahsiyet olarak yaşamayı hedeflediğimizde gücümüz yettiği kadar bunu samimiyetle ortaya yaydığımızda bir şey yapmış olacağız ki Allah için bir şey yapmak, hiçbir şey yapmamaktan her zaman kıymetlidir. Sayının, maddenin değerinden daha çok gösterilen duruş çok kıymetlidir. Bazen bir uyanmış, milyonlarca uyuyanı uyandırabilir. Bazen binlerce alarm, çalar saat, telefon alarmı kimse, alarmı kimse uyandırmayabilir. Zahar fesade fil berri vel bahri ayeti gibi ayetler yeryüzündeki dengeyi, o nizamı kaosa çevirmeye çalışan güçlere karşı inanmış bir müminin, iyi bir karakterli insanın ne yapması gerektiğini ön plana koyuyor. Bir dakikalık bir izahat arz edecektim. Biraz uzun oldu. Affediniz. Allah Azze ve Celle bütün okumalarımızı fiziki, fiziki anlamda, kimyasal, biyolojik, stratejik, planlama anlamında, strateji anlamında her kavramda okuyup iman, inanç dünyamızı onunla çerçeve altına alıp dua ile mührümüzü vurup her türlü afetten, depremden, yangından, savaştan, harpten, musibetten korunabilmiş olabilmeyi nasip eylesin. Gazze'deki yavrumuzun çığlıklarından, Doğu Türkistan'daki yavrumuzun feryadına, Hatay ve çevresindeki depremde enkaz altındaki gözyaşlarından, dünyanın her yerinde mağduriyete düşmüş Ukrayna'sından Burması'na, Afrika'sına kadar her yerdeki bu birilerinin Allah'ın yaymış olduğu şefkat ve adalet üzerine devam etmesi icap eden nizamı bozmaya çalıştığı, çomak soktuğu düzenin karşısında asil bir karakterle duruş yapıp rahmeti ilahi dualarla cezbedebilecek, celbedebilecek imkanı nasip eylesin. Dediğim gibi bir şey yapmak, hiçbir şey yapmamaktan her zaman daha kıymetlidir. Öyleyse mahşer günü İsrafil sura üfürdüğünde herkes kabirden kalkıp dirileceği gibi ne hal üzerine olursak olalım, şu okunan ezanın mana yüklü değerleri de bize bir uyanış yapsın. Ölüm sonrasında uyanışın, telafinin imkan olamayacağı, faydanın olmayacağı andan önce. Allah'a emanet olun.